Çayı iyi düşünmüşüm değil mi?
İyi yapmışsın hocam. Allah razı olsun.
Bu çaycı kadınlar gibi torba torba lan diyor. O da olmazsa olmaz şimdi. Çay güzel diyor.
Ha şimdi mis gibi.
He.
Benzin metre açıldı.
Vay anasını arkadaş ya. Bir tane kuş gelmez mi ya? Ulan serçe bile yok ya. Püh. Yapacak bir şey yok. Biraz daha bekleyeyim de nasip. İstemediğin kadar angıt var. Ama ördek yok. Hiç beklemiyordum ya. Bir tane aldık bakalım. Hocam sana geliyor, sana geliyor.
Ya nasıl gelmişler buraya? Daracık yer biliyor musun? Bir tane boş attım ya. Aldın mı sen?
Yok ya, gitti ya. Yaralı tek. Bir ton tüy döküldü, gitmedi lan.
Hadi ya. Ben birini boş attım hocam ya. Nereden geçeceğim? Şuradan.
Bir tane mi koydun?
İki ya, sonuncuyu boş attım. Çok da uygun da aslında. Olur hocam. Hocam ileride bir yerde daha umutum var. Tamam, bir de oradan. Oo, çok güzel.
Demek ki tam şu üstüne çıksak var ya, haşa düşecek.
Ya burada umudum vardı hocam. Silahı zaten sırtımdan indirdim. Ya senin orada ya burada dedim kalkar.
Nasıl bak ya?
Hocam bir bak şu darlığa bir bak. Ha burada kalktığını biliyorum. Eskiden de burada kaldırdık da.
Oradan niye buraya gelseymişiz?
Beni arıyor da. Yusuf. Ya hocayla biz şeyden geldik ya. Çatal'da buluştuk. Oradan da bir yaklaşık 1,5-2 kilometre geldik. Virajlı bir yer var ya. Mağaralara gelmeden. Ha, oradan önümden kalktı bir 15-20'ye yakın yeşil. İki tane aldım, üçü boşa attım ya. Sana doğru gelmeleri lazım ha. Tamam hadi. Yusuf perişan. <laughs> Benim bardağı doldurmayın ya. Geliyorum ben. Bugünkü avımızı sonlandırdık. Ördek yaptık. Göç yok. Benden bir 10-15 tane behri kalktı. Bir tane alabildim. Sonra yine bir 10-15 tane yakın yeşil kalktı. Ondan iki tane aldım. Şimdilik bu kadar.